Torunlara göndereceğim.
Yok, torunlara göndermiyorum.
Mehmet Ali mi?
Yok.
Niye?
Hoş geldin. Bak dur bir dakika dur, torunlarım baksın ya.
Ne güzel.
Şapka yakışmış. Vallahi yakıştı sana.
Yakıştı.
Yakıştı yakıştı. Hocam yakıştı mı yakışmadı mı hocam Mehmet Ali?
Yok, Hacem Bey açtı.
He, bir de yakışıklı ya. Şundaki kaşa bak. Hele gözlere bak. Gözleri Cüneyt Arkın gibi. Dur bakayım. Mehmet Ali mi? Kaşları da <laughs> kim gibi? <laughs> Erol Taş gibi. <laughs> Mehmet Ali mi?
Olmadı işte.
<laughs> Selam gönder bak torunlarına.
Erol Taş kim Torunlarımın hepsini de gözlerinden öpüyorum.
Dede.
Allah'a emanet olsunlar canım.
He. Hepsine değil mi gönderiyor?
Hepsinde, hepsinde, hepsinde.
Tamam.
Kaç tane? 23, 24.
Bugün yolculuğumuz nereye hacı?
Emlak Karagören.
He. Kim kim gidiyor?
Mehmet Ali, Memduh, Gülay, Hüsnü'ye gidecek mi bilmiyorum.
Hüsnü de gidecek.
Yok, o gitmedi belki, orada çalışıyor.
Ben de Hüsnü sizin köylü mü lan?
Benim yeğenim ya.
He. Annesi bizim köylü de babası Bozkurtlu.
Ha. Ben onu
Babası
Hacı.
Yerlisi
Hacı bak o şapkayı ben sana hediye diyorum.
Benim Bacıyım bak bak.
Hediye diyorum. Hacı şapkayı sana hediye diyorum.
Gel, Bak.
Bırak tak. Tak onu bir. Ulan saç beyaz, sakal beyaz.
Gel, aha şu bacım.
Vallahi.
Şuna Memduh'un annesi. Şu Memduh'un annesi, şu da benim o bacım Gülay'ın Gülay.
Çekelemendi.
Şeyin, Hüseyin'in anası.
Onlar bacı mı?
Hep, yok bacı değil.
Amca kızı.
Ben diyor. Hakan çekiyor.
He, biraz benziyor.
Bir de bay bay tacım. Şöyle şapkayı kapatayım.
Güle güle canım, güle güle. Haydi Allah'a emanet ol.
Bay. Sağlığın sıhhatin nasıl?
Allah'a çok şükür canım.
He.
O avratlara görünme.
Kime?